Çocuklar e, özgürler, özgürce istedikleri işleri yapıyorlar. Çocuk ne isterse onu yapıyor diye sıkça duyduğumuz şeylerden, örneklerden bir tanesi bu. Hatta bu da gene Montessori eğitim felsefesinin eleştirildiği alanlardan bir tanesi. Her çocuk ne isterse onu yapıyormuş. Çocuklar canının istediğini yapıyormuş gibi bir algı var. Bu da çok yanlış. Özgürce kararlar verdiğimizde, bir şeyi özgürce seçtiğimizde, özgürce yapmak istediğimizde biz yetişkinler bile çok daha kolay öğreniyoruz, daha hızlı öğreniyoruz. Bu insanın psikolojisinde zaten doğal olarak var olan bir şey. Bir çocuğun özgürce seçim yapabilmesi için önce bağımsız olması gerekiyor. Özgürce kararlar verebilmesi için. Bağımsız olabilmesi için de kendi ihtiyaçlarını kendisinin karşılayabilmesi gerekiyor çocuğun. Bu aynı zamanda çocuğun kendine olan güveninin artmasına da yardım ediyor aslında. İşte günlük yaşam müfredatının temel amacı çocuğun kendi kendine yapabileceği şeyleri kendi kendine yapmasına yardım etmek, yol göstermek, rehberlik etmek. Ancak bu temel maksadın dışında günlük yaşam alanı o kadar çok alana dokunuyor ki ve Montessori felsefesinin temel temel taşı diye tanımlarız biz bu alanı, günlük yaşam becerileri alanını. Bir taraftan çocuğun bağımsızlaşmasına yardım ederken aslında o alanda hazırlanan tüm çalışmalar dolaylı olarak çocuğu hem hayata hazırlar hem akademik alandaki çalışmalara hazırlar. Çünkü bugün baktığımızda akademik alanda en büyük yaşadığımız problemlerden bir tanesi konsantrasyon. Yani bir şeye çalışırken bir şeylere, çalıştığımız konuya odaklanma meselesi. Günlük yaşam alanındaki çalışmalar çocuk için o kadar çekici, o kadar etkileyici ki çocuk e, uzun süre yaptığı işe odaklanmayı öğrenir, konsantre olmayı öğrenir. Onun dışında gene bu alanda sağladığımız çalışmalar, hazırladığımız çalışmalar çocuğun e, olayları sıralama, takip etme, bir çalışmaya başlayıp, bir sürece başlayıp onu tamamlamasına e, yardım eden e, çalışmalar, etkinlikler. Olayları aslında sıralama yeteneğinin gelişmesinin ben insanın muhakeme yeteneğinin gelişmesi diye e, tanımlıyorum. Bu anlamda bakın sadece günlük yaşam alanından başla, başlar başlamaz aslında disiplinler arası entegre e, meselesi çok açık ve net ortada. Bunun paralelinde duyu alanındaki duyu gelişimini destekleyecek çalışmalarla çocuk beş duyusunu kullanarak pek çok kompleks kavramı çok küçük yaşlardan itibaren somut tecrübelerle dokunarak, hissederek, tadına bakarak, koklayarak e, öğrenir. Montessori hazırlanmış ortamları dört duvardan ibaret değil. Biz bahçelerimizde de çocuğun duyularına hitap edecek şekilde bahçelerimizde, oyun bahçelerimizde hazırlarız. Hatta ben yeni bir okul açtığım, açmaya hazırlandığımda, yeni bir okul hazırlamaya başladığımda iç mekandan önce bahçesiyle uğraşmaya başlarım. Kendim bahçesi için Bir takım bitkiler yetiştirmeye <laughs> başlarım. Çünkü olay sadece salıncağı, kaydırağı değildir oyun bahçesinin Montessori okulunda. Doğal oyun bahçesi kavramı çok önemlidir. Gene duyularını kullanarak keşfetmeye, öğrenmeye, oynamaya, oynayarak öğrenmeye çocuk sınıf dışında okulun bahçesinde de devam edecektir.